Arkadaşlar merhaba, yayınıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bir yine yapay zekadan bahsedeceğim. Bu yapay zekayı bizim Türk arkadaşlar geliştirmeye çalışıyor. Ama bu yapay zeka ne işe yarıyor? Videoda da olduğu gibi bakın, görseli arka plana prompt yazarak direkt reklam amaçlı Instagram'a, işte ne bileyim hepsi burada, Trendyol gibi platformlara verebilirsiniz. Yani bu görselleri bu şekilde dizayn edip direkt satışa hazır hale getiren bir yapay zeka platformu bu. Yani e-ticaret için aslında yapılmış. Öncelikle bir register dememiz lazım. Hemen burada bir saniye. Direkt bir tane register'lı oldum. Şimdi yeni sahne oluştur diyorum. Ürün fotoğrafı. Şimdi ürün fotoğrafında ben direkt nasıl bulacağız ürün fotoğraflarını? Bir de o da var. Şimdi gece elbisesi yazayım. Çok büyük yazdım. Görseller. Ama bize insanlı fotoğraf lazım değil. Şimdi bir geri geleyim. Burada çok gördüm. Bakın. Normal. Aslında şu olabilir mi? Şimdi şöyle bir tane fotoğrafı tıkladım. Sağ tıklayayım. Bakayım resmi farklı kaydedebiliyor muyum? Aa, kaydedemiyorum. Gerçi bunun da çözümü var da şimdi uğraşamayacağım maalesef ki. Yayınım çok uzayacak. Gece elbisesi. Ha, Zara. Reklam da yapıyoruz. Bakalım çıkacak mı? Ha, işte bu. Şimdi görsel olarak bir tane düzgün bir şey bulmam. Şu olabilir. Ama tabii ki şöyle bir fotoğraf lazım bana. Hah, süper. Gece yazdım. Bunu kaydettim. Şimdi bunu direkt siteme o at olmuyormuş. Yeni sahne oluştur. Direkt buradan fotoğraf yükle. Aç dedim. Bu fotoğrafı yüklüyor. Şimdi oluştur diyeceğim. Zaten yıldızlı etrafı. Buradan oluştur dedim.
Geldi. İleri dedim. Ha, bu arka plan şablon. Yani nasıl? Az önce nasıldı? Şey tanıtıyordu. Az önce parfüm tanıtıyordu. Bu yüzden şimdi biz obje tanıtmayacağımız için, biz giysi tanıtacağımız için bunların hiçbiri olmayacak. O yüzden bu şablonu ne oluyorum? Yani çarpılıyorum. Model değiştirici moda denemesi. Bakın moda denemesinden yeni sahne oluştur diyeceğim. Doğru resim bu. Yanlış resimse insanlı resim. Fotoğraf yükle diyorum. Yine aynı şekilde geceyi tıkladık. Oluştur dedim. Yine oluştur diyorum. Fotoğrafımız geldi. Buradan da modelleri seçeceğiz. Şimdi bir tane model seçeceğim. 100. Şunu seçelim. Bir tane seçtim. Modelimiz burada sağda gözüküyor. Poz. Pozsa ise, poz ise, pozsa diyorum. Ha. Şu olabilir herhalde. Olabilir mi? Yok. Düz olsun. Tamam. Oluştur dedim. Şimdi bunu biraz bekliyoruz. Tabi burada da sağda da bir kredimiz var. Gözüküyor. Büyük ihtimal 8 kredi verdi. 10 krediyle başlatıyor. 2-2 düşüyor. Bakın çabuk da oluşturuyor. Bu dediğim gibi e-ticaret sitelerinde konfeksiyoncuların manken bulamadığı hallerde, görsel objede zorluk çekiyorsunuzdur fotoğraflamak durmadan arka planı değiştirip değiştirip fotoğraflamanıza yani gerek yok. Bu işi yarıyor ve zamandan da tasarruf sağlıyor. Ayrıyetten de manken bulmanıza dahi gerek kalmıyor. Bu arkadaşlar bunu geliştiriyorlar. Çünkü bir fuarda tanıttılar bunu, sitelerini. O yüzden ben de orada fuarda gördüğüm gibi direkt size tanıtayım istedim. Hatta geçen yayınlarından da arkadaşlar acaba giydirebiliyor muyuz kıyafetleri gibi bir soru sormuştu. Evet, şu anda giydirebiliyoruz onları da. Bakın bir tanesini oluşturdu. İki tane oluşturuyor. Evet. Bakalım geliyor mu bir tane daha. Evet, ikincisi de geldi. Şimdi tıkladım. Bakın. Direkt. Tabii biraz kaburgaları çıkmış oluyor ama yani bunları da Photoshop'la düzeltebilirsiniz. Kıyafetimiz bu. Yüz tanımamız da yani objemizde ve yapay zekamızın insanı da bu. Görüntüyü indir dedik mi direkt indiriyoruz. Daha kaliteli indirme seçenekleri için premium edelim. Premium hesaplama ne kadar? Bir de ona bakalım. Aylık 49 dolar. HD çıktılar, HD sınırsız ürün fotoğrafı oluşturma. Yıllık ise 500 dolara tekabül ediyor.
Yani bunları kurcalaya kurcalaya bu şekilde de ürünlerinizi direkt görsel amaçlı kullanabilirsiniz. Satışa da hazır hale getirebilirsiniz. Bu siteyi tanıtmak istedim. Başka bir yayında tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.